Videonun isminden anlayacağınız üzere Washington'a gidiyoruz. Ama gerçekten Washington D L C'si değil. Coast to Coast haritasındayız. Yani kıyıdan kıyıya isminde bir harita olması lazım bu. O haritanın bir otuz dörte uyumlu sürümündeyiz. Ee, şöyle haritasını bir açalım. Devasa bir haritaya sahip oyunun kendisi. Yani bayağı büyük arkadaşlar, şöyle görürsünüz. Ben şuradan Washington'ı hemen bir işaretlemek istiyorum tekrardan. Arkadaşlar bu videoyu neden çekiyorum? Çünkü birazdan tartışacağız. Gerçekten tartışacağız bu video için. Ee, şurası beni bitirdi. Abi bura ne ya? Bura ne abi? Gerçekten böyle mi buranın yolu? Dümdüz böyle yol mu olur? Amerika işte, yapacak bir şey yok. Ee, şu anki oyunun orijinal haritası burası. Bakın şu sarı çizgilerin hepsi orijinal haritada benim gittiğim yerler. Daha sonrasında Coast to Coast haritasını ekliyoruz. Şu üst taraflar karlı yerler falan da vardır büyük ihtimal buralarda. Ee, Charleston'dan Washington'a gideceğiz. Lafı fazla uzatmayalım, yolculuğumuza çıkalım. Ha, bunun öncesinde arkadaşlar S C S Washington'ı oyuna nasıl ekleyecek? Bunu gerçekten merak ediyorum. Ama gerçekten merak ediyorum. Çünkü, ee, Washington'a gelene kadar arkadaşlar inanır mısınız? Bakın Washington şurada. Maryland'da, tamam mı? Burada Virginia var. Batı Virginia var. Doğu, Doğu Virginia, Doğu Virginia var mı? <laughs> Neyse, Virginia'lar var. Kentucky varmış. Indiana var. Ohio var. Illinois var. Burada Missouri, Iowa isimleri okuyamadığım eyaletler var arkadaşlar. Yani bu eyaletlerin hepsini geçip Washington'a gelmek biraz garip. Biz buraya nasıl gideceğiz? Uçakla mı uçacağız? Bakın şurada bir de uçak yeri vardı. Buradan uçakla mı buraya uçacağız yoksa trenle mi geleceğiz? Yoksa gemiyle mi dolaşacağız? Abi çok saçma değil mi ya? Direkt buradan buraya uçmak. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda yazın bakalım. Yani sizce nasıl olur? Daha var çıkmasına iki, iki buçuk ay falan var yanlış hatırlamıyorsam. Hatta üç ay falan var da. Yani biz önceden bir fikir sahibi olalım değil mi? Abi nasıl yani? Ben düşünüyorum düşünüyorum. Yani bir şey çıkaramadım. Herhalde trenle gideceğiz yani arkadaşlar. Hani o yolu trenle gideceğiz. Çünkü Washington'a kadar tüm eyaletleri eklemeleri lazım S C S'nin. Hani tüm eyaletleri de eklemesi hani en az üç yıl. <laughs> Yani sürer, S C S'nin oraya tüm eyaletleri eklemesi üç yıl sürer. Yani koskoca Amerika haritasını ekliyorsun sen. Gerçekten garip. Hani bu şekilde hani düz bir yol çekerler. Çekebilirlerse dümdüz bir yol yaparlar. Hiçbir şehri yapmadan kenarında, etrafında ya da yolun geçtiği güzergah üzerinde şehirleri yaparaktan Washington'a girecekler. Ya da dediğim gibi ya tren ya da uçakla bizi oraya sokacaklar. Ama garip olmaz mı? Ben bunu sormak istiyorum. Garip olmaz mı sizce? Ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz sizler?
Bana çok garip geliyor, anlamadım ben. Bu arada Coast to Coast haritası e, gerçekten American Truck Simulator için yapılmış büyük haritalardan birisi. Canadream diye adında bir harita daha var. O daha da kaliteli bu haritadan. Ancak onu e, indirdim, çalışmıyor. bir otuz dörde uyarlanmış ama ben çalıştıramadım, bilmiyorum. Ben de çalışmadı. Ben de bunu indirdim. iki yüz otuz megabayt bu. yüz yirmi megabayt diğeri. Diğeri de aynı. Her şeyi aynı. Bunun eyaletleri falan büyük. Bu şekilde ama. Yani acaba diyorum iki harita birbirine kopya mı? Yani Canadream de bunların haritası mı? Yoksa Coast to Coast her ikisi de aynı oyun mu diye düşünüyorum. Yani olabilir abi. Bu devirde her şeyi beklerim ben. Hop, tabelayı kırdık. Videomuz biraz uzun sürebilir çünkü beş yüz seksen kilometre bir mesafe gideceğiz. Ona göre ee, çünkü Charleston'dan çıkacağız. Charleston'dan Washington'a gidiyoruz. Kesinlikle bir D L C ile alakası yok bu videonun. Onu da sizlere söyleyeyim. Yani D L C çıktı mı abi sen nasıl oynuyorsun falan gibi sorulara girmeyin. E, çünkü ben modunu oynuyorum. Coast to Coast haritasında modunu oynuyorum. Onu da sizlere buradan aktarırım. Bilirim. Şimdi şöyle vitesimizi atalım tekrardan. Yolculuğumuza e, devam edelim. Okey, şöyle yola çıkalım. Arkadaşlar basacağım bu videoda, gerçekten basacağım. Çünkü trafik kurallarına uyarak gidiyoruz. Biz biliyorsunuz normalde E T S'de falan. A T S'de buna uymayacağım. Uyamayacağım daha doğrusu. Şöyle sinyalimizi verdik. Devam edelim. Sıkıntı yok. Kaç kilometre? yüz otuz dörtte falan gidiyoruz. Şöyle diğer şeridimizi atalım kendimize. Washington'a varalım bakalım. Ama Washington D L C gerçekten çok güzel olacak. Ben sizlere onu söyleyeyim. Washington ayrı bir şey. Yani neler var? Ya, harekette dorse yükleme özelliği bile gelebilir yani. Pek emin değilim ama yani olabilir arkadaşlar. Böyle özellikler falan gelme ihtimali var. Çıkacak, göreceğiz. Hani büyük bir ihtimal yine otuz beş liradan falan çıkacaktır. Emin olabilirsiniz bu duruma. otuz beş ya da otuz dokuz lira olacaktır. Ben sanıyorum otuz beş bazında çıkacak bizim, e, Türkiye'ye fiyat. Yani otuz beş bazı da artık hem Washington hem de yıl sonuna bir D L C daha çıkacak. Ona da otuz beş lira verdiğimiz zaman yetmiş lira. Adamlar karın biliyor ya. Gerçekten karı biliyor. Yani kar yapmayı biliyor adamlar. Direkt yetmiş lira senelik. Yani otuz beş lira alıyorlardı. Şimdi yetmiş lira alacaklar ama iki eyalet çıkacak, çıkaracaklar. Bence mantıklı, güzel olabilir. Güzel para kazanma yöntemi. Ben abi şöyle bir girmek istiyorum yanlaya yine. Okey, sağ olasın.
Biliyorum arkadaşlar, hiç trafik kurallarına falan uymuyorum şu anda. Ee, olduğu gibi gidiyorum. Zaten haritada trafik kurallarına uymaya gerek yok. Harita bomboş, etraf. Bir şey yok böyle. Görsel açıdan bir şey yok bizlere. Hani dediğim gibi Canada Dream daha iyi olması lazım bundan ama çalışmıyor. Ee, sizler hangisi daha iyiyse yazabilirsiniz. Ben bilmiyorum çünkü A T S ile ilgim olmadığı için, hani A T S'nin daha doğrusu haritalar ile ilgim olmadığı için bilmiyorum. Yalnız baktım bir uçtan bir uca, yani Oregon'dan e, bu haritanın en uç tarafına, eyaletin en uç e, şehrine beş bin sekiz yüz kilometre mesafe var. Yani altı bin kilometre falan yolculuk yapıyorsunuz. Yani altı bin kilometreyi de doksan kilometre Amerika e, hız sınırlarına göre giderseniz rahat bir on saatte falan tamamlarsınız gerçek saatle diye düşünüyorum. Çünkü ben e, bin beş yüz kilometreyi hatırl-, yanlış hatırlamıyorsam doksan kilo, doksan kilometre sabit hızla E T S'de iki saatte gittim. Yani büyük bir ihtimalle A T S'de bu on saati bulur. Çünkü A T S'nin haritası biraz daha değişik E T S'ye göre. Ölçek bazında baktığım zaman bir, bir tık daha değişik olması lazım herhalde E T S'ye göre. Şu anda bayağı hızlı gidiyoruz. Arkadaşlar şurada bir yol yapım çalışması falan var. Herhalde. Onun için ben orta şeride gireceğim. Evet. Şöyle gidelim. Böyle de oynaması iyiymiş ya. Bütün her yer bizim ya. Sanki. Okey. Çatır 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 gidiyoruz şu anda. Yalnız ee, yakıtımız yok. Onu ne yapacağız? Yakıt yok arkadaşlar. Neyse Washington'a varalım da gerisi önemli değil. Zaten gerisini oynamayacağım. Sadece video için. Aynen. Şimdi tartışmaya devam edelim gelin. Nasıl geleceğiz abi biz buraya? Washington'a nasıl geleceğiz? Hani Washington'dan başka eyalet çıkmayacak. Onu söylüyorum. Direkt Washington'a ekleyecekler. Yani şu anki Nevada, New Mexico, Oregon, San Francisco yani ee, Kaliforniya. Biliyorsunuz. Kıyıda. E, Washington'da diğer kıyıda. Yani gemiyle mi gideceğiz? Trenle mi gideceğiz? Uçakla mı gideceğiz? Ha, gerçekten merak ediyorum. Gerçekten tartışılır. Bunu düşündünüz mü bilmiyorum ama hani ee, bilmiyorum. Şu şöyle bir durum da var. A T S'nin haritası ne kadar büyürse potansiyeli o kadar artacaktır. Ben size onu söyleyeyim. Çünkü A T S oyunu hani Amerikan Truck tırcılık gerçekten Avrupa şey Amerika'ya yakışıyor abi. Tırcılık o konuda çok iyi. Amerika'da tırcılık olur, yakışıyor. Ancak A T S bizleri sıkıyor nedense. Abi çok hızlı gitmedim mi ama? Neyse dur. Tamam, bugün böyle olsun, önemli değil. Mouse'la sürebiliyoruz mu? Süremiyoruz. Her neyse, önemli değil şimdi. Döneceğiz herhalde. Aynen Waşhington tarafına döneceğiz. Dorse hasarımı... Ben niye baka satamıyorum? Neyse şöyle hemen üst tarafa doğru çıkalım. Biliyorum biraz saçma sürüyorum bugün ama. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi diyeceksin abi bu nasıl sürüş ya? Diyeceksiniz de. Biliyorum arkadaşlar, şu anda kendim ağzımda söylüyorum zaten. Berbat bir şekilde süreceğim diye. Ya sizler biliyorsunuz zaten, ben gönlüm içim rahat o yüzden nasıl sürdüğümü biliyorsunuz sizler. Sıkıntı yok. Ya harita zaten bomboş ya. Haritada trafik kurallarına uymaya denen bir şey yok zaten. Uymaya gerek yok. Nerede Waşhington? Waşhington burada. Az kalmış. Rahat bir iki yüz elli kilometre geldik. Şöyle biraz daha basalım. Visit Service. <clears throat> Bu arada Volvo'nun sesi biraz size garip gelebilir. Evet, Volvo'nun sesini mod kullanıyorum. Çünkü Volvo'nun orijinal motor sesini ben kesinlikle sevmiyorum. Hani getirmeseler daha iyiydi. Otobüs tır, şey, tırı çekici diyebilirim. Çok rahatlıkla bunu derim. Ama, e, ses modunu değiştirdiğimiz zaman gönül rahatlığıyla aracı kullanabiliyoruz. Çok rahatlıkla yani. O motor sesi bir o aracı kullandırtırıyor size. Yani genelde zaten A T S'yi multiplayer oynamak gibi de bir planım yok. Bu arada Infinity Truckers diye bir şey geliyor. O A T S'yi destekleyecek mi bilmiyorum. E, modlu harita destekleyeceğimiş şey E T S'de. Öyle bir söylenti var ama resmi değil. Hani ProMods destekli bir harit şey multiplayer sistem olacakmış. Yani daha doğrusu mod destekli bir sistem olacakmış ama hani ne kadar doğru tartışılır bu. Infinity Truckers'a gerek var mıydı? Bu da tartışılır. Çünkü Truckers M P bir şeyler Truckers M P'den farklı olursa, hani gerçekten farklı olursa mod desteği olur. Kendi sunucumuzu, kendi odamızı açarız. Yollarda trafik olur. Arkadaşım sadece arkadaşımla iki kişi olarak multiplayer'imi oynarım. Ha o zaman dersin ha tamam ya olmuş. Bu olmuş. Gelsinler oynasınlar dersin. Ama Truckers M P ile hiçbir farkı olmazsa, yine aynı yasaklar, yine aynı olaylar Infinity Truckers'ta da olursa ya arkadaşlar hiç gerek yok. Gerçekten hiç gerek yok. Yapılmasına. Yani böyle bir şey girilmesine de gerek yoktu.
Ha ben de çekeyim. Ha ben de multiplayer yapayım diyeyim. Ben de yazılım biliyorum diyorum. Ben de yapayım hadi multiplayer desem. Ne olacak? Hiçbir şey abi. Kimse benim bir şeye gelip bakmaz ki. Bakmaz. Yani bir değişiklik bir şey olursa hani bir ihtimal bakılabilir o zaman. Hani bir ihtimal. Ama dediğim gibi şu anda tırt yani. Neyse iki yüzde on beş tamamlanmış proje. Büyük ihtimal iki aya tamamlanır. iki ay sonra da o çıkarsa onu da inceleriz, bakarız. Truckers M P'den farklı olursa ona geçeriz. Farklı olmasa yine Truckers M P'de kalırız. Yani duruma göre değişir. Bakarız, emin değilim hiçbir şeye şu anda. Ama bir rekabet, gerçekten bir rekabet oluştururlarsa bu da iyi olur. Hani şeyden bekliyoruz. Ee, bu, bu arada mazotumuz bitti. Ee, nasıl diyeyim? Yalnız yollarda bir tane bile petrol yok. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama. Hani S C S resmi multiplayer'ı belki çıkarabilir. Hani S C S resmi multiplayer'ı çıkarırsa nasıl olur? Neler olacak? Mod desteği olacak mı? Bunlar tartışılır arkadaşlar. Şu Washington'a varamadık, mazot bitti ya. Var mı böyle bir şey? Ha, bu arada benim hızımı kestirmeyin hiç. Hiç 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 hiç. Direksiyon da dönmüyor ki. Hiç direksiyon da dönmüyor kütük gibi ya. Bakalım biraz gidelim ya, ne kadar gidebileceğiz. Şöyle bakalım. Washington'a geldik arkadaşlar. Serbest kamerayla da bakabiliriz. Hiç problem değil. Bu arada yollara hiç petrol koymak gibi bir düşünceleri olmamış yapımcıların sanki. Hani şu ana kadar hiçbir petrole rast gelmedik yollarda. Gittiği yere kadar gitsin. Daha sonrasında. Ee, evet şu anda bayağı bir yavaşladık. Daha da gidemeyiz herhalde ya. Tamam abi tamam kal. Ne kadar gideceğiz ki daha. Şöyle Washington'a gidelim. Ya gördüğünüz harita modu bu ya. Ben de yapayım abi bunu. Ha böyle çizerim ben de. Bırakırım abi, ne olacak? Hani bizden bunu istemediler ama şimdi Coast to Coast haritası beni yine konuşturacaklar. Yani hani girip de bu haritayı oynayanlar var. Yani oynuyorlar. Hani ben böyle zamanda bu şekilde yol yapıyordum. Ama benimkini beğenmiyorlardı. Yapacak bir şey yok. Demek ki ee, başa gelmeden neyse muhabbete girmeyeceğiz. Arkadaşlar burada Washington böyle. Bu şekilde Washington'ı modellemişler. Biraz şöyle uzakta tuhaf tuhaf yerler var. Ha budur arkadaşlar ya bu. Washington bu.
Biz asıl konumuz, ben bu videoyu çekme amacım da şu yani. Şöyle çekici ee, şeyine bakalım. Mesela galeriye bakalım arkadaşlar. Nerede? Çekici galerileri. Evet. Gelin tartışalım. Miami, Florida. Florida. Florida eklenecek mi? Eklenecek tabii ki de. İlerleyen zamanlarda eklenecek. Texas eklenecek mi? Eklenecek. Ee, zamanı var ama her şeyin bir zamanı var. Tek anlamadığım nokta şimdi New Mexico'nun en son şehri. Clovis. Clovis en son kenar şehri. Hani şu şehirden New Mexico şey e, Washington. Bakın şuradan şuraya New Mexico, Washington. Hemen bakalım aradaki kilometreyi. Hemen hesaplamalar yapacağım arkadaşlar. Şu yükü biz bir iptal edelim. Hemen bir hesaplama yapayım sizlere. Daha çok bir oynanıştan daha çok bir tartışma videosu gibi bir şey. Evet bu. Şimdi şöyle bir bakalım. Ha bu da bir dakika. Bu dakika ne ya? Tamam, Washington'dan diyelim arkadaşlar. Washington'dan çıkacağız. Daha sonrasında ee, buraya kadar geldik. Kaç kilometre etti? beş bin yüz altmış üç kilometre. beş bin, beş bin kilometre diyelim. beş bin kilometre yolu ya uçakla geçeceğiz ya da trenle geçeceğiz. Yani bu arada tren hattı vardır illaki. Ya da gemiyle dolaşacağız olsak. Hani gemiyle de nasıl dolaşacağız abi? O da var. Şimdi bakın. Gerçekten gemiyle nasıl dolaşacağız lan? Adalar var abi. Adalara çarparız. Bu gerçekten tartışılır yani. Her neyse. O zaman videoyu noktalayalım burada. Anlatmaya başka bir şey yok. Şöyle basalım, el frenini falan çekelim. Budur abi. Sizler gerçekten bir şey biliyorsanız yorum altına yazın. Yani videonun altına yazın. Ben merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Çıkınca zaten göreceğiz ayrıntılı bir şekilde. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda ben unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video altından like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.